İkinci grup kuruluyor. Efendiler, sırası geldiğinde bilginize sunmuştum ki mecliste kurduğumuz Müdafaa-i Hukuk Grubu meclis görüşmelerinin iyi olarak yapılmasını sağlamakta ve Bakanlar Kurulu çalışmalarının duraklamasını önlemekte sonuna dek yardımcı oldu. Ama bir yandan da muhalif duygu ve düşüncede olanlar her gün biraz daha arkalandıkça grubun çalışmasını güçlüğe uğratmaya başladılar. Muhalif olma düşüncesinin öz kaynağı Müdafaa-i Hukuk Grubu tüzüğünün temel maddesindeki ikinci noktaydı. Yani hükümet kuruluşunun anayasaya göre yapılması işi. Programın ilk maddesinin son bölümü düşünce ve duyguların tam uyuşmasına sürekli bir engel olarak kaldı. Bu yüzden grup içinde de görüş ayrılığı ve düzensizlik baş gösterdi. Bir takım kişiler gruptan ayrıldı. Bu çıkanlar dışta bulunanlarla birleşerek grubu yıkmaya çok çalıştılar. Alınan tedbirler bunu önledi. En sonu ikinci grup adıyla bir grup kuruldu. Bu grubu kuranlar yurttaki Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nden ayrılmadıklarını ve onun kongrelerde saptanan amaçlarına bağlı bulunduklarını ileri sürüyorlardı. İkinci grubun görünüşte ön ayak olanları Selahattin ve Hüseyin Avni Beylerdi. En çok çalışan ve kışkırtanların ise Rauf ve Karavasıf Beyler olduğu anlaşılıyordu. Bu grubun çalışkan ve direngen üyelerinden olan Samsun Milletvekili Emin Bey, son zamanlarda bir ara Ankara'ya gelmişti. Bütün gerçeği anlamıştı. Kışkırtıcı ve karıştırıcı olanları lanetliyordu. Emin Bey bana şunu anlattı. Rauf Bey ikinci grubu kışkırtıyor ve aşırı davranışlara sürüklüyormuş. Emin Bey, Rauf Bey'e demiş ki, bizi sürüklediğiniz bu iş dar ağacına dek gider. O zaman bizimle birlikte bulunacak mısınız? Rauf Bey şu karşılığı vermiş. Birlikte bulunmazsam alçağım. Efendiler, biliyorsunuz o zamanki yasaya göre bakan seçimi için ben meclise aday gösterirdim. Milletvekilleri gösterdiğim adaya olumlu ya da olumsuz oy verirler ya da çekimser kalırlardı. İkinci grup benim adaylarımı dikkate almayıp kendi grupları adına ortaya attıkları adaylara yasaya aykırı olarak oy verip hükümetin kurulmasını engellemeye başladılar. Efendiler, mecliste orduya karşı da bir akım yaratılmıştı. Diyorlardı ki, Sakarya Savaşı'ndan sonra aylar geçtiği halde ordu niçin saldırıya geçmiyor? Ne olursa olsun saldırıya geçmelidir. Hiç olmazsa dar, belli bir cephede bir saldırı yapılmalıdır ki ordumuzun saldırı gücü olup olmadığı anlaşılsın.
Bu akım karşısında dayandık. Amacımız hazırlığımızı iyice tamamlayarak genel ve sonuçlu bir saldırı yapmak olduğu için dar bir cephede saldırıya geçme görüşünü kabul edemezdik. Bunda bir yarar yoktu. Muhaliflerin kanısı ordumuzun saldırı gücü kazanamayacağı noktasında toplanıyordu. Bunun üzerine ordunun saldırıya geçirilmesiyle ilgili akımı durdurdular. Saldırış biçimini değiştirerek başka bir kuram ortaya attılar. Bu kez dediler ki, bizim gerçek düşmanımız Yunanlılar ve Yunan ordusu değildir. Aslına bakılırsa Yunan ordusunu bütünüyle yensek de bununla iş bitmez. İtilaf devletlerini, özellikle İngilizleri edimli olarak yenmek gerekir. Onun için Yunan ordusu karşısında az bir kuvvet bırakmak, asıl orduyu Irak kuzey sınırına yığıp İngilizlere saldırmak gerekir. Savaş yoluyla amacımıza erişmek istiyorsak yapılacak iş budur.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.